Dene ama atışını yap. Gitsin parmağından çıksın top. Daha net, daha net at. Daha net at.
Tamam.
1'de 0.
Daha net at.
Tamam.
Tamam, daha net at.
Az önce Eda oynarken göz açıp kapayıncaya kadar 10 top bitti.
Eğil öne biraz. Uzan. Bak, bir bana bak. Bak, bak parmakla.
Çok zor bir oyun, bakma.
Net at. Atışını yap. Tamam mı? Sağa sola gitmesin.
Çok.
Heh, en azından arkadan çıksın çıkıyorsa da.
Bir de daha çok top varmış gibi geliyor ama çat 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 birden
Ama acele etme.
Evet.
çok azalıveriyor.
Çok güzeldi. Aferin.
Ve boşluk alan da fazla olunca öyle atası geliyor insanın.
Bu. Net at. Eğil, eğil ve net at. Eğil ve parmağından çıkart lütfen. Yani konsantre. Güzel, güzel. Çok güzel oldu. Aferin. Aferin bu. Temponu hiç bozma. Temponu hiç bozma. Biraz daha net at. Biraz daha net at. Top gitsin, tamam. Evet, güzel. Güzel. Müthiş. Müthiş, müthiş. Net at.
4'te 3.
Net at. Net at. Enerjini topa ver. Net at. Ölmesin top.
Yapacağım.
Gitsin, tamam mı? Hadi. Hadi. Hafif sağlı at. Hafif sağlı at. Hafif. Hafif. Ölmesin top. Güzel. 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 Aferin. Temponu hiç bozma. Kendi elimizde şu an. Temponu hiç bozma. Elini koy. Uzan, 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 uzan. Net at. Ölmesin top bak. Deminki top öldü. Öldü.
5'te 4.
Hadi. Hadi. Ölmesin top. Hadi. Bırak. Güzel. Daha iyi. Daha iyi.
6'da 4.
Biraz sağlı at. Biraz sağlı at. Evet. Eğil. Eğil. Topun enerjisi bitmesin. At. Gitsin top. At gitsin top. Evet. Güzeldi bu. Güzeldi. Süper. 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 Gitsin top ya. Bırak çıksın. Düz at. Sağa atma şu an. Açını aldın. Döndün zaten. Omuzdan döndün. Tamam, açın çok güzel. Top gitsin şu an.
7'de 5.
Gitsin şu an top. Güzel.
8'de 5.
Güzel. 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 Bırak onu. Tamam, süper. Gitsin top. Tek istediğim bu. Evet. Hadi bakalım. İkidir aynı yerden sektiriyorsun topu.
9'da 5.
İkidir aynı yerden sektiriyorsun. Ya geriye at enerjili ya öne at daha ölü.
Bu da ıskalanırsa tekrar 2'de 1'e geri dönüyoruz.
İki kere sekiyor topların hepsi. Tamam mı? Ona göre at. Bir hayal et topun. Bu güzel, bu güzel, bu güzel, bu güzel. Tamam. Böyle at. Sıkıntı yok.
İddiamız 14, aşağı yukarı 2'de 1. Doğru mu?
Şu an evet.
Evet.
Kaç top attık abi?
2'de 1 ile başladık. Sonra 5'te 4'e geldik.
Heh.
Şimdi tekrar 10'da 5'iz, tekrar 2'de 1'iz.
Yani şu an krediyi harcadın.
Aldığın krediyi harcadın.
Ona göre at.
Yeniden kredi almalısın. Dikkatini topla.
Heh, ver açıyı. Evet. Heh, at. Ölmesin.
Zor oyun.
Top ölmesin yeter. Biraz daha, biraz daha. Hadi biraz daha. Hadi. Şurada sekti, burada sekti, burada sekti. Yapacaksın hadi. Hadi ben de inanıyorum. Hadi. Hadi. Güzel, tamam. Olacak, olacak.
Bir ayarım yok.
12'de 5.
Olacak, olacak. Hadi.
Sağa ya sola.
Hadi. Koy avucunu, uzan. Evet. Heh, yap atışını. İyi, iyi. Tamam. Sağlık. Toptan sekti gitti. Hadi 5'te kal.
13'te 5.
Hadi.
Top işte bu ölmesin. Gitsin top biraz ya. Yamuk yamuk gidiyor. Gitsin biraz top.
Ama bu oyun moral de istiyor. Eğer mental olarak düşersen yapamazsın.
Evet, hadi, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Haydi Bulutay için. Senin ellerinde ya. Haydi Bulutay için. Haydi ya. Haydi bak. Bulutay için eğil öne. Eğil, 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 eğil. At. Enerjiyi ver. Top gitsin. Tamam. Top yamuk gidiyor. Tamam. Senin yapacağın bir şey yok.
15'te 5.
Hala atabilir.
Tamam. Öyle tut topu. Hadi bakayım. Eğil. Yap atışını. Eğil öne. Heh, uzat kolunu. Evet. Yap atışını. Tamam.